Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Süleyman. Bugün sizlerle birlikte güncellemeyi konuşacağız. Aşırı heyecanlıyım. Müthiş bir güncelleme oldu. altmış megabaytlık bir şeydi zaten. Hemen yaptım. Güncellemenin gelmesini bekliyordum. Hazırdaydım yani. Eminim siz de birçoğunuz Laz oyun oynardı. Laz'dan işte izliyordunuz. Ben de oradan bakıyordum. Hemen gelir gelmez oyuna girdim. E, videosunu çekeceğim şu anda. Size bildiğim, daha önceden araştır-, araştırmıştım zaten güncellemenin tamamını. Hemen size anlatacağım. Sizin de daha rahat bir şekilde işte öğrenmenizi sağlayacağım. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Pam'in yeni görünümü bu şekilde olacak. Hemen şeyden göstereyim size. Pam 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 neredesin? Pam'in gördüğünüz gibi bu şekilde, yani efsane görünüyor. Yani Pam'e bir şekil geldi en azından şu anda. Çok güzel duruyor. Dikkatimi çeken başka Poco'nun şu anda gördüğünüz gibi şey var. Küçük resmi biraz daha garipleştirmişler. Güzel olmuş, o da tatlı olmuş. Ee, hemen buradan gösterebileceğim başka ne var? Heh. Bull'un, Mortis'in ve Frank'in üzerinde şu anda tik işaretleri var. Bu tikler nedir derseniz hemen gösteriyorum. Ee, buraya girdiğimizde Brawl Pass'e görevlere tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi görevler var şu an burada. Birçok görev var. Ee, Frank, Bull ve Mortis'in görevi var. Şu anda aktif olarak. Onların o yüzden üzerinde tik var. Onun dışında mesela demiş ki doksan bin puan hasar ver savaş topu modunda. İşte boss savaşı ile ilgili işte yıldız modunda, e, görevler var. Yine bunları map'leri açtığımızda gördüğünüz gibi tik işaretleri var yine. Ödül avında ve savaş topunda. <clears throat> Bu da işte o haritalarda görev olduğunu gösteriyor. Çok iyi bir uygulama olmuş bence. Onun dışında Brawl Pass'ten bir devam edelim. Bakalım neler var. Gördüğünüz gibi bir ücretsiz bir de e, brawlpass e, ücretli olan kısmı var. Tara'nın Çarşısı adı altında geldi birinci sezonumuz. E, gördüğünüz gibi altlı üstlü kutular ve elmaslar var şu anda. Altın, elmas, işte savaş puanı vesaire vesaire. E, görev numaraları var. Gördüğünüz gibi yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı diye gidiyor. E, otuzuncu görev Gale'mış mesela. Onun dışında <clears throat> devam edelim. Bakalım kaça kadar gidiyor bu şekilde. altmışıncı göreve kadar gidiyor ve ödül olarak bonus büyük kutu veriyormuş. beş yüz jetonda. Bu görevleri nasıl tamamlıyoruz diye merak ediyorsanız üstte gördüğünüz şu anda tıkladım. Ee, bu kademi açmak için jeton kazanmalısın. Savaşlardan ve görevlerden jeton kazanabilirsin diyor. Bu ne demek yani?
Görevlere geliyorum direkt. Mesela demiş ki üç maç Frank ile oyna, yüz tane jeton veriyor. Onun dışında normal e, savaşlara girmeden önce şurada görüyorsunuz o sağ alt köşede işte kırk tane benim şu an jeton şeyim var, hakkım var. Savaşa girdiğimde o jetonlarımı alıyorum. Bu da yine aynı şekilde üstteki o barı dolduruyor. Şu an yetmiş beş olmasına on beş tane kalmış. Yani bir savaş yaptığımda benim birinci aşama tamamlanacak. Yani şu kutuyu alabileceğim bu sefer. Ee, Brawl Pass'ı etkinleştir dersek şöyle kısaca bir bakalım. Brawlpass ödüllerini ve ekstra görevlerini açarsın yüz altmış dokuz taşa. Bir de iki yüz kırk dokuz taşa brawlpass artı on kademe. Bu ne demek? Yani hem brawlpass alıyorsun artı bir de seni direkt onuncu göreve kadar yapmış olarak sayıyor ve devam ediyorsun. Ee, bir değişik olan onun dışında şeyden bahsedeyim. Her sezon sanırım altmış iki ay olacak diye biliyorum. Şu an elli üç gün on sekiz saat olarak görünüyor. Sezonun bitmesine ee, üst orta tarafta görüyorsunuz. Onun dışında baktığımızda şu anda sol alt köşede normalde ücretsiz kutu ve büyük kutularımız vardı. Şayet şu anda yok. İlk başta ben panikledim. Nereye gitti kutularım? Biriktiriyordum çünkü bir video çekecektim onlarla ilgili. Sonra girdiğimde sağ üst kö-, köşede kalan kutularını aç seçeneğine tıklayınca eskiden, e, biriktirdiğim kutuların tamamı burada. E, ancak şöyle bir şey. Bundan sonra savaşlarda kazandığımız jetonlarla ücretsiz kutu birikmeyecek. E, böyle bir şey yapmışlar. Sadece işte eskiden birikmiş olan kutuların boşa gitmesin diye buraya aktarmışlar. Bunu açtıktan sonra yani bir daha kutu mutu birikmeyecek. Sadece bu ücretsiz alttaki kutuları açabileceğiz. Ya bence çok bir şey değişmeyecek. Yine çünkü çok fazla kutu var. Büyük kutu falan bayağı fazla. Güzel olacak yani. Onun dışında gördüğünüz gibi şu an orta kısımda normalde bilet yazıyordu. Biletlerimiz vardı. Şu an o biletler kaldırıldı. Ee, bileti olanlar da çok şey yapmasın. Yani komik bir rakam ama bildiğim kadarıyla on tane bileti bir tane <laughs> elmas karşılığında değiştirecekler işte. Bileti birikmiş olan kişilerin için. Ee, onun dışında dükkana girelim. Ee, bir tane yıl dönümü teklifi var. yetmiş liraya dört x değerinde. En güzeli ise yeni kostüm. Barbar Kral Bull'un kostümü geldi. Ücretsiz bir şekilde. Ee, kırk yedi gün boyunca dükkanımızda olacak yani alana kadar. Ee, sizlerle birlikte hemen hatta onu direkt alıyorum. Hop, Barbar Kral. <laughs> Çok güzel bir kostüm. Clash of Clans oynayanlar biliyor zaten Barbar Kral'ı. Oradan, e, şey yapmışlar, entegre etmişler buraya.
Ee, onun dışında şu anda beş gün on yedi saat içerisinde Serseri Mortis adı altında bir şeyimiz geliyor. Ee, kostümümüz geliyor. Bunu da zaten biliyorduk. Her yerde paylaşıldı falan. Bunun dışında işte, e, Gardiyan Rico, ne bileyim işte Şeytan Cini falan gelecek. Onlar da çok güzel kostümler. Yavaş yavaş atacaklar bu şekilde. Bir anda yüklemiyorlar zaten. Supercell'in taktiği bu şekilde yani. E, onun dışında burada bir değişiklik yok. Herhangi bir şekilde fiyatlarda falan. E, o Mortis var. Başka başka başka. Savaşçılarda herhangi başka bir değişiklik var mı? Yok, zaten olmayacaktı. Yani Poco'ya bakalım. Görünümünde bir değişiklik yok. Sadece küçük resminde var. Burada başka bir görebileceğimiz bir şey var mı? Yok. Yani bir şey yok şimdilik. Ben hatta sizlerle birlikte bir maç atıp hemen, e, şeyi denemek istiyorum. Bir tane görev yapmak istiyorum. Yani şu an yetmiş beş olmasa zaten on beş kalmış. Hemen bir maç atıp jetonlarla birlikte görevimizi yapacağız. Gördüğünüz gibi giriş ekranı da bu şekilde oldu. Aa, yanlış yere girdim. Elmas kapmaca oynayacaktım. Eyvah eyvah. İnşallah <laughs> sıkıntı çıkmaz, alırız yani kupamızı. Yani çok uygun bir karakter değil buraya göre bu ama. Şu anda bir yavaşlık var. Sanki Shelly'nin şeyine yavaşlık mı getirmişler? Nerf mi almış? Araştırmalarımca öyle bir şey yok normalde ama sanki bir yavaş geldi gözüme. Ya biraz sıkıntı ya. Şu anda ben burada nasıl oynayacağım? <laughs> Hiçbir fikrim yok. Hop, nereye geliyorsun? Bir dur. Video ile beraber oynuyorum. Aa, hadi dostum ya. Yanlışlıkla girdik buraya. Şurayı hemen halletmek istiyorum. Çok iyi, ultim dolmak üzere. Bizimkiler de birazcık canlansa falan oynasalar şöyle güzelce. Yine de alabiliriz yani bence. Çok iyi. Bize de bir Poco falan gelse güzel olmaz mıydı be? Neyse, ben şimdi onlara bir sürpriz yapacağım. Ben geldim. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Al çık, al çık serice. Zorlu bir <laughs> harit, yani bu haritada da Shelly ile oynarsan böyle zorlanırsın. Lütfen satma bak. Ne güzel aldık. Gel buraya. Sakince bitireyim şu videonun içerisindeyken sıkıntı çıkmasın. Çok iyi.
on numara aldık, şey, kupamızı da aldık bu sayede. Hemen çıkış veriyorum. Aha, zafer olarak ekran değişmiş. Sağ üst, sol üst köşede kupamız gösteriyor. Bayağı bir köklü değişiklik var oyunun şeyinde, serverında. Şu an mesela e, zafer olarak şeyi e, ne denir, jetonlarımız sağda falan gösteriyor. Daha güzel olmuş. Ekran rahatlamış sanki, boşalmış böyle ekranın şeyi. Şu an jetonlarımız akıyor ve ikinci görev işte bu. Şu an kutularımı açmıyorum. Çünkü bir video içeriğim var. O kutular yani tıkladığımda şu anda yanıp yanıp sönüyor gördüğünüz gibi. Zaten direkt açılacak ama e, video çekeceğim için kutularla ilgili şurada bu kadar biriktirdim. E, açmayacağım. E, genel olarak ne demiş? Bir brawlpass kademesi açıldı. Buraya dokunup ödüllerini al diyor. Çok güzel aslında, bayağı her şeyi gösteriyor bu şekilde. Kupa yolunun kalkacağı söyleniyordu. Yani birçok kişi bu şekilde söylüyordu. Ama kupa yolu falan kalkmadı yani. Normal devam ediyor. Ee, dostum şimdi videodayım. <laughs> Yani bunun dışında kulüpte falan bir değişiklik var mı? Yok. Ayarlar kısmına bakayım. Hayır, burada da yok. Sohbetlerde zaten yok. Ee, genel olarak güncelleme hakkında söyleyebileceğim bunlar. Umarım birçok şeyi öğrenmişsinizdir. Yani o brawlpass hakkında bilgiler verdim. Ee, onun dışında o skinler de zaten e, de ilerleyen günlerde eminim ki seri bir şekilde gelecektir yani. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoya like atıp yorumlarda düşüncelerinizi, e, brawlpass hakkında düşüncelerinizi belirtirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Ee, benim görüşümce gayet yerinde bir e, güncelleme oldu. Beklediğimin karşılığını verdi yani Supercell. E, sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. E, iki saniyenizi de ayırıp kanala abone olursanız gerçekten çok iyi olur. E, kalın sağlıcakla diyorum. Bay bay.